Vay be. Ben şimdi görebilecek miyim senin yüzünü?
Görmek istiyorum demedin mi? Aşağıda açamazdım bunu.
Dur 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 bir dakika açma. Dur ama şimdi benim dizimin bağı falan çözülür. Hazırım prenses.
Belkıs, Belkıs, helli bab.
Eyvah abim.
Ne? Abin mi? Senin bir de abin mi var?
Çabuk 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 çabuk.
هيا بشي نطلع.
ما نحبش نجي.
شن معناتها ماشي.
ما نحبش نجي بالسيف باش نرتاح شوية.
شوفي إذا تعطي لنا شيء.
ما نعملش حتى شيء، ما قلت لك باش نرتاح شوية هكا هو.
Yanlış zaman yanlış yer be güzelim.
Belkıs, من يوم جينا اسطنبول صرت غريبة.
أنا مش غريبة، لازم كل يوم نطلع سوق باش نقرا كتاب.
Ulan, ulan ne kadersizim ve Mahmut abiden bile kötü duruma düştüm. Uf.
لا، بويا يستني فينا.
شكرا.
Arkadaşım içeride konuşalım mı? Ha, sen Türkçe bilmiyordun değil mi? <laughs> Sakin ol oğlum sakin. Ben açıklayabilirim her şeyi.
Emin misin?
Ta, tabii canım yani açıklayabilirim. Ne var ki bunda? Ee, just a minute, sakin. Ee, şey sen bana lütfen Arapçada yardımcı olabilir misin? Ee, şimdi ben şimdi sizin balkona yanlışlıkla girdim.
Bizim balkona.
Doğru, doğru yanlışlıkla olmaz. Ee, çabuk düşünmek lazım. Ee, yaratıcı olmak lazım böyle durumlarda. Çabuk düşünmek çok önemli. Sakin bir dakika, bir dakika.
Arda Sehpa!
Ah! Anam! Ah! Oh! Anam, anam, anam. Ah! Ah!
Ya, ya oğlum bir dur ya, işimizi yapamıyor ya.
Ya abi acıyor ama ya.
E, acıyacak tabii. Haline baksana, her yer cam. Sanki <laughs> vitray döşemişler. <laughs>
Ah ya hangi birine yanayım be? Bir Japon kız vardı, tamam mı? Habire resmimi çekti. Şimdi internete internete koymasın bu ya.
Merak etme, o konuyla ben ilgileneceğim.
Oh!
Japon kızı da bulacağım, fotoğrafları da bulacağım. Sonra Garbus Usta'ya vereceğim.
Ah!
O senin dünya haritasının yanına asacak.
Ah!
Tamam.
Ah!
Efendim?
Tentürdiyot'u getirdim.
Nasıl biri?
E iyi, hayati bir tehlike yok.
Ya dalga geçme, belki de hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Canım söyledik. Ama gitmek istemiyor işte yani. Hemşirelere mağdur olmaktan korkuyor galiba.
Arda abi iyi mi?
E, iyi yaşayacak. Ve kim bilir daha ne altlar karıştıracak.
Ne oldu tendir diyor?
Ah! Oh! Ah!
Ah ah ah. Az bile bunlar sana. Az az.
Abi yapma ya. Zaten bitmişim. Ulan kız da tam peçeyi açmak üzereydi ha.
Dur dur. O faslı ayrı konuşacağız. Oğlum şeyhin kızına asılmak nereden çıktı?
Ah!
Sen bizi bitirecek misin? Bir de abi çıktı başımıza şimdi.
Ah abi yok, orada öyle bir problem yok ya. Dedim ya sana, konuştuk. Kız aradı sonra beni. Ee, abisiyle konuşmuşlar. Babaya söylemeyeceklermiş. İkna etmiş yani abiyi. Hem ah, zaten bir şey de olmadı.
Ha, anlıyorum ben seni.
Abi yavaş ya, hakikaten yavaş bak ama ha.
Allah Allah ya. Ya beğenmiyorsan diğerinden Dileği çağırayım. Onların eli daha hafiftir beyefendi. Cemal. Bunun hakikaten ejderha dövmesi var. Gördün mü bak.
Ejderha değil ki o. Pamuk Prenses.
Aa öyle mi? Arda. Oğlum sen dövmeyi yaptırdıktan sonra kontrol ettirmedin mi hiç?
<laughs>
Ha, etmemiş herhalde. Bak, yedi cüceler. Uykucu, huysuz ha.
Yok yok onlar cam kırığı. Dur şunları bir temizleyeyim. Ondan sonra bir daha bakalım o zaman nasıl görünecek.
Ah! Bak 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 bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim bak, çok ciddiyim. Diyar'la Dilek bunu asla bilmeyecek abi, tamam mı? Zaten karizma yerlerde.
Vallahi biz bu sırrı bedavaya saklayabilir miyiz? Onu bilemiyorum. Ne diyorsun Cemal?
Ben de bilemedim.
Ee?
Oh!
Aa! Mı girdi benim? Aa!